Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Geldik Cüce Şubat'ın son haftası. Ay konuşamadım. Cüce Şubat diyorum ben çünkü 22-28 haftasını işleyeceğiz. 22 Şubat 28 Şubat aralığında. Bakalım bizleri genel anlamda neler bekliyormuş. Onun sorusuna cevap arayacağız. Tabii ki benim özel melek kartlarımla arkadaşlar. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Tabii ki kolektifime sadece YouTube kanalımın abonelerini, güzel yorum ve beğenileri bırakan canım gönüldaşlarımı, danışanlarımı, dostlarımı ve arkadaşlarımı dahil ediyorum. Ve tabii ki o diğer hani o abone olmadan izleyip kaçanlar var ya, onlar, bir de o dislike atan o kötü ruhlar, onların hiçbirini kolektifime dahil etmiyorum. Hem onu yapıyorlar hem de beni izliyorlar. Yani bu nasıl bir çelişkidir arkadaşlar diyerek tabii ki sizler için niyetimi aldım. Bakalım bakalım. O 22 Şubat ve 28 Şubat aralığında bizleri neler bekliyormuş sorusuna cevap almak için ne yapıyoruz? Kartlarımı her zaman olduğu gibi rezone olmanız ve odaklanmanız adına sizlerle şöyle bir baş başa bırakıyorum. Tabii ki siz burada ne yapıyorsunuz? Önce can sonra canan diyerek önce kendinizi niyetliyorsunuz. Sonra merak ettiğiniz birisi varsa onu da niyet alabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu unutmuyoruz. Eğer ki bireysel danışmanlık almak isterseniz zaten videolarımın altında mutlaka linklerini de bırakıyorum. WhatsApp numaramı da yazıyorum. Ama bir de buradan söylüyorum. 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un Alt Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı ve tabii ki yeni bebeğimiz TikTok kanalımızı da takip etmeyi unutmuyorsunuz. Anlaştık mı? Evet, TikTok kanalımın adı da yine Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla arkadaşlar. Evet, açılıma geçmeden önce bu hafta ile ilgili şöyle bir, daha doğrusu kartlarımı çekmeden önce öyle diyeyim. Bu hafta ile ilgili şöyle kısa bir şey vereyim, hani size bilgi vereyim. Ay şey vereyim de ben niye böyle konuşamadım bugün böyle arkadaşlar? 2-3 gündür Video çekemiyorum. Çok yoğundum. Çok teşekkür ederim ilginize. Yani her yerlerden yazdınız. WhatsApp'tan, DM'den, artık nereden ulaşabiliyorsanız YouTube'daki yorumlarda bile gördüm. Çok teşekkür ediyorum ilginize ama gerçekten çok yoğunum. Bir de Allah izin verirse inşallah zaten paylaşacağım onu Instagram kanalımda da YouTube'da da. Bir televizyon kanalında canlı yayına davetliyim. Biraz onunla ilgili hazırlık yapıyorum. Kendi tabii ki çalışmalarım var, eğitimlerim var, seanslarım var. Haliyle inanın o kadar yoruldum ki böyle konuşacak halim bile kalmadı. Hala farkındaysanız arada bir dilim sürçüyor, affola. Evet arkadaşlar, bu haftaya gelince 27 Şubat'ta 27 Şubat'ta cumartesi gününe geliyor sanırım. Evet, cumartesi günü. 27 Şubat'ta Türkiye saatiyle saat 11.17'de Başak Burcu'nda bir dolunay var arkadaşlar. Bu dolunay Venüsyen bir dolunay. Bu yüzden de özellikle bu dolunayın etkisiyle aklımıza yatmayan böyle karmaşıklıkları, böyle onları bir şekillendirelim. İşte böyle ay bir dışarıya çıkalım artık, darlandık, bunaldık, yani böyle bir sosyalleşelim, böyle onun bir isteği olacak içimizde. İşte meraklılığımız böyle bir daha çok artacak. Hatta yeni bilgiler böyle öğrenmek isteyeceğiz, araştırmak isteyeceğiz, harekete geçmek isteyeceğiz. İşte Başak Burcu'nun etkileriyle böyle detaylara takılacağız, detayları fark edeceğiz. Hatta böyle yine Başak Burcu'nun titizliğiyle böyle bir arınmak, böyle bir temizlik, yani odaklanmak, bunlar böyle gündem konularımız olacak ama ruhsal olarak da bir o kadar hassas, alıngan, huzursuz, takıntılı olabiliriz arkadaşlar. Bu haftanın özellikle cumartesi gününün enerjileri de bu şekilde. Tabii ki bunlar biraz birkaç gün önceden ve birkaç gün sonra etkisi olduğu için de bu hafta içinde de bunları hissetmemiz çok mümkün. Evet arkadaşlar, haydi bakalım bakalım birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle bakalım bakalım 22 Şubat 28 Şubat aralığında genel anlamdaki ilişkiyi daha fazla niyet alıyorum. Çünkü ilişkileri daha çok merak ediyorsunuz doğal olarak. Şimdi bakalım gelen mesajlar ne olacakmış. Evet, yeterli dedi bir iç sesim. Ben de yeter dedim, almıyorum. Evet. Haydi bakalım bakalım. Şöyle güzel enerjilerimizi de gönderelim. Bakalım bu hafta gelen mesajlar neler imiş. Evet. Arkadaşlar bakalım kartlarımızdan neler gelecek sizlere. Aa, çok güzel hareketli bir hafta belli. Aa, ne güzel, tam da denk geldi. Şimdi bakın.
Arkadaşlar bu hafta bir kere aynen başta söylediğim gibi belki de Başak Dolunay'ının etkisi böyle daha pazartesi günden belki de sizi etkilemeye başlayacak. Kafanızda değişim ve başkalaşım programları yapmaya başlayacaksınız. Yani bu hani kişiliğinizde ya da ay <laughs> kişiliğin saçınızda, başınızda, orada burada değil yani. Tabii ki bu şekilde değil. Aa, dilim gerçekten çok sürçüyor benim bu akşam. Hayırlara gelsin. Evet arkadaşlar, saçınızda, başınızda, kılığınızda, kıyafetinizde değil. Yani aslında kişiliğinizde derken tabii iç dünyanızda da bir değişim ve başkalaşıma geçmek isteyeceksiniz. Yani eskisi gibi belki de hani bunu düşünmeyeyim, bunu yapmayayım, daha çok araştırayım, işte ben bunu öğrenmek istemiyordum ama abi öğrensem, üstüne düşsem de diyebilirsiniz tabii ama şimdi buradaki değişime, başkalaşımı ben planlarla ilgili görüyorum. Yani seyahat planları olabilir, işte yapmak istediğiniz değişiklikler olabilir, işte iş değişikliği, şehir değişikliği, yer değişikliği, belki evden taşınmak gibi olabilir. Bu tarz kararları alacağınız bir hafta olacak olarak gösteriliyor. Bunun haricinde özellikle biraz böyle yanıcı, kesici, delici aletlerden uzak durmanızda fayda var bu hafta içerisinde. Niye derseniz biraz böyle sakarlıklar olacak üzerinizde, dalgınlıklara bağlı. Bu yüzden de biraz daha tedbirli ve dikkatli davranmanızda fayda var. Biraz eleştiri ya da böyle sizi kınayacakları durumların içerisinde bırakmaya çalışanlar da olabilir. Bunlara karşı da tedbirli ve dikkatli olmanızda fayda var diyor kartlarım. Evet, kendinizi gerçekten hem maddi hem manevi yalnız ve verimsiz hissettiğiniz böyle bir kısır döngü, bir kısırlığın içinde olduğunuzu düşündüğünüz, mecazi anlamda tabii diyorum bunu. Bu konulardan da sıyrılacağınız bir hafta. Özellikle özgüveninizin çok yükseleceği, hani böyle bir belki de sizi eleştirdikleri, işte bunu yapamazsın, sen bunu başaramazsın dedikleri bir konuda alın size kapak olsun der gibi öyle bir başarı elde edersiniz ki herkes böyle bir ağzı açık size bakabilir, öyle kalabilirler. Bu da muhteşem olur tabii ki. Ve iş bağlantılı anlaşmalar söz konusu bu hafta içerisinde. Kendi işiniz varsa kendi işinizi geliştirebilirsiniz. Kendi işinizle ilgili projeler üretebilirsiniz. Ya da çalışmıyorsanız bir çalışma kararı alabilirsiniz ya da bir iş anlaşması yapabilirsiniz.
Muhteşem olur. Yok ben çalışmıyorum, ev hanımıyım diyorsanız da belki de evinizle ilgili ya da hayatınızla ilgili bazı konularda böyle düzenleme yapabilirsiniz bu hafta. Ve bakın seyahat yolculuk planları çok gündeminizde olacak. Özellikle de ailece bu konuşmayı yapacaksınız ya da bir ilişkiniz varsa o ilişkideki olduğunuz kişiyle de belki bu konuşmaları yapabilirsiniz. Seyahat ya da yolculuk planları. Sürprizlere açık olun bu hafta. İletişim ve mesajlaşmanız çok yoğun olacak arkadaşlar. Özellikle dedikodu dedikodu gıybet tavan olacak bu hafta. Ama ne gıybet ne gıybet. Duyacağınız bazı söylemlere de burada hissiyatınıza güvenin. Her söylenene de inanmayın. Çünkü bakın burada yalancılar da var. Ay, yalancı deyince arkadaşlar bir yorumda okumuştum. Nasıl güldüm hatırlamıyorum şimdi kim yazmışsa. Şey demiş, yetersiz bakiye bitti başımıza bir de yalancı kartı <laughs> musallat oldu diye yazmış. Çok gülmüştüm arkadaşlar, çok enteresan. Hakikaten bu yalancı kartı bu ara çok geliyor. Demek ki etrafımızda maalesef sahte ve yalancı insanlar çok çoğalmış demek ki. Zaten onlar bitmez. O da ayrı konu. Evet, yani bu hafta böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Çünkü bazı yalan asparagas haberler de ortalıkta dönebilir. Zaten yalancılar da ortaya çıkacak. Bir de bu hafta gerçekten bir haksızlığa uğrama durumunuz söz konusu olabilir ama burada diyor ki bak kartlarım diyor ki yani sen bu tedbirini önden alırsan, o mücadeleyi ve savaşın içine girersen o haksızlıktan çıkacaksın. Hak ve adalet yerini bulacak. Ama ve lakin bu resmi bir mahkemeyi de temsil edebilir arkadaşlar. Eğer ki resmi mahkemelik bir işiniz var ise ya da devlet kapısında, hükümet kapısında bir işiniz var ise onu da halledeceksiniz anlamına geliyor. Bu hafta mümkün olduğunca şu takıntılarınızdan arının arkadaşlar. Çünkü bu takıntılarınızı kullanacak. Yani kafanızda saplantı yaptığınız her ne konu var ise o saplantıyla ilgili hani o sizi yumuşak karnınızdan vurmak isteyecek ya da sizi kötü durumda bırakmak isteyecek ya da kötülük yapmaya çalışacak biri ya da birileri mevcut da var. Özellikle bir kadınla bir erkek olarak gösterildi bunlar. İşte bunlar karı koca olabilir, sevgili olabilir, ana oğul olabilir, baba kız olabilir. Artık siz kendi hayatınızdaki şekle ya da senaryoyu alın, oturtun bu insanları. Ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. İlişkiler anlamında çok mutsuzsunuz. Gerçekten ilişkiler artık sizi çok yormuş, bezdirmiş. Emin olmak istiyorsunuz, ikna olmak istiyorsunuz.
Ve bir karar da vermek istiyorsunuz. Çünkü bakın zaman da vereceğim. Dörtlü bir zaman önce. 4 gün, 4 hafta, 4 ay içi, 4. ay. Dörtlü bir tarihten itibaren mesela ya da dörtlü bir tarihte çok üzülmüşsünüz, çok sıkıntı yapmışsınız. Artık gerçekten zaaflarınıza ve zayıflığınıza yenik düşmek istemiyorsunuz. Çünkü ilişkide çok zayıfsınız. Yani sizin en belki de yumuşak karnınız bu ilişki, aklınızdaki kişi ya da takıntı yaptığınız kişi. Şimdi onunla bağlantılı kafanızda belirlediğiniz bir şeyler var. Aman ha, aman ha sabır. Çünkü bak burada diyor ki ertele. Sakın onunla ilgili yapmak istediğin ne varsa acele karar verme. Ani çıkış yapma. Lütfen öfkeni kontrol et. Duygularına kapılıp böyle bir Allah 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 galeyana gelip ilişkinle ilgili düzgün giden bir ilişkini bozma ya da bozuk bir ilişkini daha da beter hale sokma diyor sana burada kartlarım. Yani uyarıyı verdi arkadaşlar. Bunun haricinde yine özellikle geçmişte bıraktığınız ya da artık aramaz, sormaz, gelmez dediğiniz bir ilişki birdenbire pat diye böyle gündeminize düşebilir. Geçmişten bir insan gelebilir. Belki aklınızdaki kişi, belki de hiç ummadığınız bir kişi tekrar size geri gelmek isteyebilir. Çünkü hala aklında, kalbinde ve düşüncelerinde sizi bitiremediğini net olarak gördüm. Evet arkadaşlar, 22 Şubat 28 Şubat haftası bu şekilde verildi benim kartlarım tarafından. Şimdi bir de şöyle güzel bir olumlama kartı çekmek istiyorum size. Sevgili Bülent Gardiyanoğlu'nun, çok seviyorum bu kartları. İnanılmaz güzel cevaplar alıyorum her daim. Evet, şöyle bir bakalım bu hafta için bize nasıl bir olumlama gelecekmiş. Hadi bakalım, haftanın olumlamasına niyet alıyorum. Evet arkadaşlar, kıskançlıklarımı sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum diyoruz. Evet, bu hafta demek ki yani bizi de böyle hırslandıracak ya da kıskandıracak bazı durumlar gündemde olacakmış ki zaten dedikodularla geldi biliyorsunuz. Orada da uyardım sizi. Ne yapıyorsunuz? Kıskançlıkları sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu haftanın olumlaması da böyle geldi. Evet, şöyle çevireyim. Hatta bunu SS olarak da alabilirsiniz. Evet. Bugün de beni izlediğiniz için, Makbuş ablanın sevgi kanalında olup beni yalnız bırakmadığınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.